Ya. Selam arkadaşlar. Bugün Vi oynuyoruz. Evet. Aha Yasuo'nun flash'ı yok. Yasuo'nun flash'ı yok arkadaşlar. Şu hedef şu, öleceğim ama ben bunu alacağım. Aldım. Öyle yok oğlum, artistlik yapıp gelmek. Güzel. Q açtırdı bize ama olsun. Draven'ı da tebrik ediyorum. Adam geri vites yapmadı, kapıştı valla. Şimdi Yasuo'nun flash'ı yoksa Yasuo ne yapar? Ne yaparsın lan sen? Hop. La pazara atladık la. Vallahi pazara atladık da kaçacak bir yerin yok bebeğim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sen dayanmaya bak. Gerisini halledeceğim ben. Aynı anda adamın da kayası tuttu. Aha. Şişko burada, şişko. Oğlum o da bana E attı lan aynı anda. Oğlum benim çar niye vurmuyor lan? Neyse kara satın alayım. Öleceğim gibi geliyor. Aha aldım lan. Ah lan. Lan Yasuo geliyor, Yasuo, onu gördüm ben. Şimdi beyler bu da aşağıdan kapatmaya çalışacak bizi. Tamam. Şşş. Hop güle güle. Şimdi bak aşağıdan kapatmaya çalışan goril var ya. Bekle ananı. <laughs> Güle güle. Goril. Goril dur. Goril hareket yapma. Yapma şunları oğlum ya. Ay babanı. Ya o sizinle ayrı oynayacağım oğlum. Ayakkabı alalım. Ya bu bak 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 Yasuo'ya bak, agresif ha. Goril burada yok. Ben geldim ona. Dal oğlum, dal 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 dal. Dal, stun batan yok mu stun batan? Kendine verdin, bana verdin. Evet. Stun'ı nasıl atacağız? Bekliyoruz. Vuralım. Evet. Stun çöpe gitti. Bir daha vuruyoruz. Evet. Aa, stun atmamış. Tamam. Yani çöpe gitti denmez o zaman. Tamam, bunu indirdik. 3 level uzaklaştırdım senden. Bunu yerim. Ben de 3'üm gerçi lan. Oğlum kalpler çok garip duruyor lan çarın üstünde. Baksana pasifler. Tecavüz men. Tecavüz men. Tecavüz edilir. Alı, kilim, yolluk, paspas. Bir tane, bir tane. Ha! <laughs> Ölüyordum lan. Böldüm arkadaşlar, piyasanın en ucuz RP'leri hesap.com.tr'de, çünkü normalde de öyleydi. Şu an tatil indirimi olduğu için ekstra daha ucuz. İstediğiniz yerle karşılaştırabilirsiniz. Şu an 1400'lük RP 1166 TL. Daha ucuzunu bulabilen varsa Instagram'dan atsın bana. Açıklama yorumdaki linkten benim referansımda kayıt olmayı unutmayın ve haftalık bir sürü çekiliş var, bakın farklı farklı bir sürü oyunda. Benim çekilişim de burada, gelip sadece bir tıka basarak kayıt olabiliyorsunuz. Hiçbir şart istemiyor. Toplamda 11 RP dağıtılıyor çekilişte de. Açıklama yorumdaki linkten kayıt olmayı unutmayın. İyi kutu açmalar. Tamam, bunu da aldık. Tam gazda sen git, manan yok, canın yok, sen neyin peşindesin? Adam oynuyor da kayıyor. Niko. Hiç belli olmadı Niko. Anasını satayım. Gitti bir de milyonun arasında. Evet, tipsize bak. Niko bunu tek bıraktığı için ölecek. Aa har bak dedim ya, soyunuyor adam baba. Zıplayan sakız isme bak. Geberdi.
Yasuo bana duvarın işlemez moruk. Bir tane daha vurayım. Ah be, çarp atayım, olmuyor. Neyse 3 saniyem var, öldün. Hortumu toplayamadım mı? Dum dum don. Geber lan. Kolay kolay salmıyor kendini. Oyun yapma peşinde ama olmaz öyle. Yasuo'yu rap diyor Niko. Oğlum o adam manyak oynuyor. Onu bir salsam var ya, oyunun içinden geçecek de haberiniz yok sizin. Şimdi bir dakika, aşağıya Şişko gitti. Ben tekrar Yasuo'ya gideceğim. Elinin de ultisi var, benim de ultim var. Aha. Beni vur, beni vur. Evet, yine muazzam bir flash geldi benden. Ama işe yaradı mı? Yaradı. Zaten adamı alacaktık. Flash'ta gene aynı şey oldu. O bakımdan bakmanız lazım. Tamam, Şişko aşağı gitmiş. Şişko geliyor. Oğlum hayatının hatasını yaparsın Draven'a bulaşmakla, söyleyeyim sana. Aha, zoom, of of. Lan buraya lan nasıl diyor oyuncu? Ya, nasıl olabilir? Aha bak, karasatı geldi oradan. Ay vahlar olsun. Baba kaçar. Göbek yemeyelim şimdi. Bir de bulyat. Su kabiliyat. Oy oy oy. Kaldırdı, indirdi. Göbekçi geldi, göbekçi. İlla öleceğim diyorsun. O bir kere olur oğlum. O bir kere olur oğlum. Kaç. Kaç, toz ol, toz ol oradan. Toz ol, Yasuo geliyor. Şiş, biz kaçarız. Aynen. Bu arada arkadaşlar iki tane bitti. Maçımız çok garip geçiyor. Umarım beğeniyorsanız aşağıdan şu an kurt keserken bir like ve abone olmayı unutmayın. 2 saniyelik olay benim için çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler. Şimdi topta sıkıntı, topta 4-0 Riven var. Bu oyun tamamen bana bakıyor. Öndeyiz diye sevinmiyorum şu an. 0-4 Olaf. Niko bu arada doğru söylüyor. Orada Yasuo ulti atsaydı gelseydi alabilirdi o killleri. Şimdi bir topa çıkalım. Abim topa çıkalım. Mid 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 mid. Allah Allah. Allah Allah. Oo. Bunlardan biri Niko mu lan yoksa? Adamsın Quaresma. Vur oğlum. Hiç ulti atmayayım. Atayım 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 atayım, tamam. İşler kızıştı. Şimdi rakip durdurulamıyor. Elektrik devir kılıcını aldık. Ya oğlum ayıptır ya. Adam olmuş 10 level la. Ya ben anlamıyorum bu Yasuo niye hala böyle üstünlük kuruyor bir de. Adam 0-5 lan. Bak hala şey de yapmıyor ha. Asla geri vitesi de yok bu adamın ha. Ya gerçekten kötü oynuyor ya da çok iyi, anlamadım. Benim saçın olmuş. Havalar sıcak. Takımımızdan biri katledildi. Niko orada.
Zıplayan sakız. Vallahi hafif alma. Zıplattı vallahi. Hop güm. Koydum çocuğu, bir tane de plet alam. Aha benim yerim, benim yerim. Yasuo geliyor, Yasuo geliyor buraya. Aha vallahi geliyor. Lan kaç. Lan kaç. Evet. Uuu, izin vermem. Yapacak bir şey yok. Şöyle yaparım. Bir tane ulti yersem ölürüm ama. Yapacak bir şey yok. Çok zorlamaydı bura. Adam sonunda hak ettiği ikili alamadı benden. Gragas'a vermişiz biz bir K'yı. Evet. Den yiyen arkadaşların sonu. Topu saldı, mide geldi. Süpersin. Biraz daha mide fitlemek istiyor. Aynen. Neyse Allah'tan bizde de Draven var ya. Topta adamların Draven'ı var ama. Adamlar ejdere giriyor. Ejder gidiyor. Bot lane gelin. Olaf top tutmaya gidiyor. Hop çaldım ulan. Ah lan. Çok yakındı. Çok yakındı. Kızlar geldim. Dayanın. Dayanın. Bu sefer çok güzel bir flash atacağım. Dedim atacağım dedim atacağım dedim. Öldü mü lan, o da öldü. İyi. Aha. Jinx orada. Ne yapıyorsun lan deli? Oo, minyonlar geldi. Stun çakıldı. Kuleye vuruyordum ha. Şimdi Neeko'ya sürpriz yapacağım burada. Minyonları sayıyorum. 3 tane, 4 tane. Şiş. Dın dın. Baba baba baba. Tak. Ah lan ölmedi. Q'm yokken yakaladı beni hazırlıksız. Aha Riven sahaya indi. Riven bot indi. Oo, halen değilmiş o. Lan ulan Neeko. Ulan Neeko. Bunlar da beni kovalıyor hala ha. Olaf Riven'ı mı kesti? Ne? Ne? İnanamıyorum. İnanamıyorum. O zaman Riven'a bir şey daha yapalım. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Tamam süper. Kule duruyor mu? Kule duruyor lan. Güzel bir Q atmamız lazım. <laughs> Kandırdım. Şşş, kral eyvallah bay bay. O gelme gelme. Dalayım mı lan? Dalayım beyler. Sizin için denedim. Vallahi olmuyormuş. Oluyormuş oluyormuş. Oluyor gibi. Oluyor gibi olmasın ama. Olmuyorsa olmasın. Oluyor gibi olmasın ya. Aa, hasar yettiremedik adama la. Dur neyse ebedi ala. Normalde yapmazdım da siz merak ediyorsunuz diye yaptım. Yani ne olur diye. Vay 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 vay. Olaf'a bak, coştu coştu. Hadi alıyoruz maçı. Jinx'cim. Aha geliyor lan, adamları buraya doğru gelir yönde. Gördü mü beni? Yo görmedi. Oha. Oha tüm tuşlara bastı adam. Mid'de en iyi kovalıyorlar. En iyi. Dayan. Onlar dayansın. Hemen oğlum baksana Yasuo. Asla geri vitesi yok ha. Sevdim bak. İsterse 2 3'e 10 oynasın. Hiç fark etmiyor yani. Geliyorum. Geldim. Geldim aşkım. Aha, hop şuradan. Evet. Görmediniz orayı. Devam. <laughs> Aha, Riven'a bak yavrum benim yavru. Alayım mı seni ha? Bana geçeriz ha. Sıkıntı yok, vurun lan. Vurun lan, tamam, gerilere kaçmayı tercih etti adam. Ama bu sefer kurtulamayacaksın Q'mdan. Kaçtım. Çok oynak, çok oynak. Daha durun, ebedim bitmedi. Bir tek atacağım o Jinx'e, o Jinx'e bilendim ben. Oy oy Eminem, nedir bu farmlar? <laughs> Ohohoho. Şu kuleyi almam lazım. Ebedi bitti, dönmem lazım. Farmları da almam lazım. Tamam, dönüyorum dönüyorum. Oğlum sen agresifsin bak, bir koyarım. Ha, arkana güveniyorsun ha. He, ne koymuş lan? Şş, tamam lan tamam. Keseceğim şimdi beyler, haberiniz olsun. <laughs> Şş, sen dur sen dur. Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Yardım, ananı arvadını roketler girsin. Abi kaç kişi oldular bir anda tiplere. Bekleyin oğlum bekleyin. Şu ebedi bitti ya. Bu kadar saniye bile yaşamayacaksınız şimdi. Kızlar ne oluyor bizim ormanda ya? Bunların artisti kime moruk? Eyvah eyvah eyvah, bizim takımaymış. Bir ulti atabilir miyim? Bir ulti atabilir miyim? Tamam, ulti olmasa da olur. Q atsam da olur. Şşş, öyle kaçmak yok. Öyle kaçmak yok. Aha. Tamam sen de ben de ben de. Ay babana şimdi sen. Şuna vurayım da kalkan gelsin. Bana bir şey ver, bana bir şey ver. Up! Öldür onu. Kaç Yasuo geldi. Ama Neeko zehir ya. Fena oynuyor adam ha. Kafamı karıştırıyor. Bir adam çıkarın karşıma lan. Adam istiyorum. Bak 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 bak. Jinx sürpriz. Flash'ım var mı yok mu bilmiyorum ama onu yedikten sonra ölmen lazım artık. Flash atmam lazım, çok yavaşladım. Ananı. Oğlum sen. Öl lan. Öl lan. Aha öldürdük. Vay Denyo'ya bak ya. Her bürüme bürünüyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Şunu çalalım. Canımızı fullleyelim. Dönelim mi? Dönelim de burada dönmeyelim. Ben Riven'a doğru giderim. Riven yok ediyor. Şunu alalım. Canı fullleyelim. Ha. Arkadan baba Yasuo'ya tipe tipe. Nasıl geliyorlar? Neyse kuleye vermedik, güzel. Şş, o kadar değil, o kadar değil. Dur item alacağım. Abi bu da bitti de adamlar harbi zorluyor. Ben anlamadım niye böyle oluyor. Tarayıcı alalım kendimize. Bak bak bak, yukarıda birikmişler. Kesin Neeko da oradadır diyecektim. Aha Neeko geldi. Neeko geldi. Neeko tek yedi Neeko. Hedefim sensin Jinx. Sana yaklaşmaya çalışıyorum. Sana şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Ananı arvadını duman ettik. Duman. Vallahi %3 Olaf çalmış. Ne çalan Olaf? Allah baron almayacağım, alıyorsanız alın. Draven alır. Karşı takım delirdi la. Tipe bak.
Of, baron da aldılar. Helalsiniz beyler. Ejderi de aldık. Şimdi burada bir pusu. Buraya gelen ilk rakip öldü. Sen değil, sen git. Aha. Vay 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 vay. Gragas'a bak, Gragas'a bak. Zoom. Zoom. Şşş. Vay sokayım senin. Zıplayan sakız mıdır? Zıplamayan sakız mıdır? Aa! Oğlum dur dur. Şu da bitsin, öleceksin. Öldüremeyeceksin de beni. Öldür lan onu. Helal lan. Evet, full item olduk şu anda. Şu an hasarımız çok fena. Zaten fenaydı da. Şu an çok çok daha fena. Rakip verin, hemen karşı ormana dalıyorum. Aha. Aha. Lan lan lan. Lan totem var, oradan gitmeyeyim. Gel. Gelin gelin gelin. Flash'ım da var. Aha. Aha. Beyler beyler beyler. Bu benden size. Bu da promosyonu. Bu da promosyondu. 2'de 2 geldi. Bu gerçek herhalde. Bu gerçekmiş. 4'te 4. Arada kaynadı biri, penta gitti ama olsun. 10 numara oynadık. Aa, Yasuo da olsa beyler, Yasuo'yu kesersem penta salsanıza. 6 saniye falan var Yasuo doğduktan sonra. Gelir o, gelir o. Aldın mı lan dedi penta. Penta. Demesi lazım oğlum, bazen diyor. Tüh. Bu penta pen. He he sensin. Kim öldü lan? Ha yok. Katliam dedi ya, inanamıyorum ya. Anam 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 anam. Anam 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 anam, yok etti yok etti. Zoom. Bir ben ulti atayım kardeşim, kaçma. Göbek atma, göbeğini yiyeyim. Göbeğini kaç, aynen öyle. Gireyim mi, gireyim mi beyler, gireyim mi beyler? Bana yok, girelim de. Girdim. Normalde girmem, siz merak ediyorsunuz diye girdim. <laughs> Ve buradan oyunumuz bitti. Aşağıdan videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağdan da iki videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum, yarın görüşmek için zil açmayı unutmayın. Bay bay.